Evet ya, ben de gelince 300-400'lerle oynuyorum bayağı. Hem de bot oluyor bizim takımında, bayağı da yeniliyoruz bayağı her zaman.
B'ye gitseydiniz.
Ben gideceğim B'ye. Buradan döneceğim.
Tamam, ben de A'ya gideyim isterseniz.
Ben B'yi temizlerim ya şeyde. Bu karakterde rahat rahat.
Değil mi? Ha, aldık.
Dur bakayım. Ha, bu İsrailli işte. Gir.
Abi A'da sizin adam geldi. Şu uzun kılıçlı var ya.
Sevdiğimiz biricik aşkımız. B'yi aldım, geliyorum ben yanına.
O kim lan? Arkadan da aldı.
Alır mısın, yardım edeyim mi?
Alırım gibi ya.
Ulan yanlışlıkla vurdum.
Güzel dalayım mı?
Ulan. Ha.
Aldım.
Abi vurmayacaktım.
Yanlışlıkla oldu.
Hadi be. Arada beni öldürdü lan. Ama bir sefer bir iki tane vurmuştum adama.
Yardım lazım ki. Yok değil.
Ulan.
Vurma, vurma diyecektim.
Allah be.
Ben bir de son bir kere büyük vurdum sadece. Doldurup doldurup vurdum ki sarılmasın diye.
Hayır, ben vurunca keserim dedim. Vurdum, ölmedi herif.
Oyunun en kötü karakteri o ya.
Ay.
Aynen.
Hiç sevmiyorum.
Aa, tutamadım lan.
Stamina bitecek.
Tutma sakın ya da tekme atma abi.
Doldu zaten.
Ah be, son vuruşu yapamadım.
Oyalanıyorum ben.
İyi kaçtı ha.
Nereye kaçıyor ya?
B'ye gideceğim ben tekrar.
Adam geliyor. Şey geliyor. Büyük kılıcı geliyor.
Şey, B'yi birazcık toparlamak lazım. Alcatraz halletti zaten. Enes.
Hallettim.
Adam A'ya gidiyor ya.
Tamam, gücümü fullledim.
A'ya ben gidiyorum.
Oo, biri C'ye koştu B'den.
A'dayım ben.
A'ya kim gidiyor? Büyük kılıçlı mı?
Gladyatör ortada.
Aşağı atmaya çalışıyor çakal.
Aşağı ben atmaya çalıştım.
Adam orada durdu biliyor musun? Aşağı atmaya çalışıyor. Bak Şişko da aynı.
He, sen bundan bahsediyorsun. Aa gitti. Gitti. Ağzına.
Abi ben düştüm, şaka mısın?
Pardon yanlışlıkla vurdum.
Yok sen vurmadın ya.
Dirilteyim mi?
Doğru.
Atıyor değil mi sen aşağı?
Lan tam diriltecek. Dirilteyim mi?
Hepsi şeye gidiyor bak. Direkt direkt.
Dikkat et atlamasınlar.
A'ya koşuyorum ben. Yok o yüzden baktım zaten ya.
Abi inanılmaz ya. Adam aşağı gitmedi bir türlü ya.
Çok komik düştü ya mesela.
Ya bana bir vurdu.
Hadi be.
<laughs>
Ah.
Gitti kendi yere attı. Mesela dayanabilirsen geleyim.
Lan. Çok kötü falaka yatırdı biliyor musun? Lan hareket edemiyorum ya.
Yardım lazım mı?
Beni direkt kesti.
Sen K'ye yardım et. C'yi bırakmayalım.
Abi nasıl bir falakadır bu? Tam köşede kaldım ya. Duvara vuruyor, tutuyor. Duvara vuruyor, tutuyor. Kaçamadım da bir türlü.
Tamam. Geldim kritik anda.
Kurtardım ben. Hayır.
Onu çok iyi şey yapıyorlar ya.
Yukarıdan geliyor.
Oğlum adam ölümüne savunma yapıyor lan.
Ondan iyi kaçıyorlar ya.
Aga ben burada
Şişko'yu almayız.
Or- Ortalık karıştı.
canım çıkmaz benim.
Ben bir okçu olarak geleyim diyecektim ama üçü de sizdeymiş zaten.
Ay.
Ya. K'yi öldürüyordum neredeyse ya.
A'ya koşayım ben de ya.
O Highlander ne öyle ya? Nasıl bir savunma yapıyor o?
Zaten bizim uyuz olduğumuz karaktere banlama olsa var ya direkt onu banlarız.
<laughs>
Onun nerflenmesi lazım ya.
Hayır.
O zaman ben oynayamam.
Hem hızlı hem güçlü.
Değil mi? Onun nerflenmesi lazım ya.
Bence gerek yok abi ya Highlander.
Ya o nereden çıktı ya?
Oha!
Ya. Öldün mü sen?
C'yi aldılar. Bana A geliyor.
Öldüm öldüm. Çok güzel fake atıyor o.
Şişko'yu kestim de. Diğeri nerede bilmiyorum. Çinli bir yere gitti ama.
C'ye gideceksin de öleceksin tek başına gidersen.
Yok Mürsel yanında ya.
Bekleyeyim mi?
Mürsel arkadan geldi.
Arkandayım yürü.
Mürsel atak verdim sana. Ben
Highlander'ı geçecek bir karakter lazım ya.
iyi vurdum da. Ah. Hadi be.
Ya üf, durdurdum.
Ah ben de durduruyordum. Yanlış oldu.
Kestim. Kestim onu.
Ben de kestim. Kestim kestim.
Aha biri şey oldu. Breaking oldu. Çok iyi ya.
Alev.
Nerede? Oraya da
<laughs> Ulti bastım direkt biliyor musun breaking olunca.
Bir kişi kaldı.
O da ortadadır
Nerede o?
Onu sen
garanti. B'ye
abi onu sen
Ya da geliyordu.
almasınlar.
öldürmedin mi az önce ya onu?
Ha burada burada. Burada geliyor.
Geldi geldi gördüm.
Sarın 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 sarın. Abi Mürsel sen ne kadar hızlı gittin lan oraya. Vurun vurun, hiç beklemek yok. Allah'ım vurmasaydın da hepimiz vursaydık. Aha bende kaldı.
Kime gitti? Tüh be.
Bende. <laughs>
Çabuk bitti ya.
Dört tane şey taşıyıcı olunca şey olmuyor, sıkıntı olmuyor.
İsrailli köpek.
Aa güzel oynuyordu herif bu arada.